<laughs> CDS'ler hocam düşüyor.
<laughs> Dinliyorum siz orada.
Evet.
Hocam daha iyi biliyordur.
Dinliyorum.
Bilmiyorum.
Ya
Belki hocamdan iyi bilenler vardır. <laughs> Ya bu kurumsallaşma falan diyoruz.
bunu
İş oraya mı gelecek bilmiyorum. Buyurun.
geçen sefer konuşmuştuk. Yani bu bence hani Merkez Bankası ile ilgili konuşmak herhalde ekonomi gazetecilerinin işiydi. Şimdi magazin gazetecileri de konuşmaya başladı.
Yahu
O bence iyi bir şey değil bence.
değil.
İyi bir şey değil.
Değil.
Yani ben konuşmak istemediğim bir konu sonuçta. Ama tabii ortada bir farklılık olduğu da açık. Onu da dikkate almak lazım. Bugüne kadar hiç kadın Merkez Bankası Başkanımız olmamıştı bir bence. İkincisi de hiç yeni çocuk doğurmuş ve bebeğini emzirmek zorunda olan bir, hala emzirmek zorunda olan bir Merkez Bankası Başkanımız da olmamıştı. Dolayısıyla bence herhalde alışıyoruz. Merkez Bankası çalışanları da herhalde alışıyorlar bu yeni ortama diye düşünüyorum. Ama ortadaki tartışmaları anlamakta güçlük çektiğimi söyleyeyim esas itibariyle. Yani bu sonuçta hani biraz evvel Hakan Bey şey diyordu, bürokrasinin en orası diye anlatıyordu. Ama bu mabet bekçiliği gibi bir şey yani Merkez Bankası Başkanlığı. Dolayısıyla hani sistemin en temelli yerlerinden biri. Halktan biri falan değil kesinlikle. Öyle olması lazım <laughs> aynı zamanda. İşte bence yani ortada bir hata olduğu kesin bence. Bir an evvel düzeltilmesi lazım. Çünkü Merkez Bankası Başkanı'nın, Merkez Bankası idaresinin bence işte 25'inde mi 25 Ocak'ta alacağı kararla konuşulması lazım. O kararların arka arkaya nasıl geldiğini düşünerek bence hadiseyi değerlendiriyor olmamız lazım. Bu konuları konuşmamamız lazım diye düşünüyorum ben doğrusu.
Peki hocam biz de konuşmayalım. Sayın Erkan da asılsız haberler demişti Merkez Bankası Başkanı.
Ama değil yani işte o da olmuyor. Öyle sadece asılsız haber açıklamasıyla olmuyor iş. Yani bunun hakikaten dibine kadar konuşulması ve bitmesi lazım. Telaş içinde değil. O düzeye yakışır şekilde açıklama yapmak gerekiyor ki o algıyı tekrar bozulduysa da tamir et ya. Onarmak lazım.
Ya hocam çok özür dilerim ama son şunu söyleyeyim. Şimdi hocam kızacak ama mesela basında buluştu. Enflasyon raporu toplantısı.
Evet.
Şimdi gazeteciler sormayacak mı bu meseleyi?
Sorar. Sormazsa basın değil o basın.
Evet, çıksınlar oradan diyoruz.
Yani evet.
Yani o zaman biz yani konuşmamız gereken enflasyon, enflasyon beklentileri hatta aşağı geliyor diyor, seviniyoruz. Onun yerine başka mesele konuşmuş olacağız.
Doğru.
Çok özür dilerim hocam.
Yo, hayır, ben bir şey demiyorum. Niye konuştunuz diye kızmış falan da değilim. Herkes bunu konuşuyor zaten sonuçta.
Evet.
Diğer konuları hiç kimse konuşmuyor. İşin esasını bence konuşmayı bir süredir bu konuyla ilgili, Merkez Bankası ile ilgili bırakmış gibi gözüküyoruz. Bu da kötü. Yani şöyle kötü, 2000 zaten geçmişten gelen bir dizi hani yığınak hatası nedeniyle asıl programa bir türlü geçemedik. Ekonomik programın aslına gelemedik daha bir türlü.
Bak.
Dolayısıyla işte KKM vardı. Yani sonuçta ilk başlangıç şöyleydi. Ya KKM ile ilgili şimdi bir tedbir almaya başlayıp bunu kapatmaya kalkıp bir gecede 30 milyar dolarlık döviz talebimi yaratayım diye başladık. Onu bir yönetmek gerekiyordu çünkü bir şekilde. Ondan sonra Merkez Bankası'nın döviz rezervi yoktu. Bu swaplarla ödünç rezerv almak gerekiyor. Dolayısıyla bir türlü işin esasına, işin aslına 2023 yılında gelemedik. Şimdi 2024'ten en büyük benim beklentim en azından, hani şöyle düşünüyordum ben, başlangıcın sonuna artık ulaşabiliriz. Artık bir programı seçimlerden hemen sonra Nisan ayında, Mayıs ayında ortaya koyup işin aslına doğru ilerlemeye başlayabiliriz. Bu geçmişin yığınak hatalarını aslında temizleyip makul bir politika çerçevesine ulaşabiliriz diye düşünüyordum. Şimdi onu zorlaştıran bir yeni problem daha çıktı. O da işte bu da doğrudan doğruya itibarı etkileyen bir şey tabii. Merkez Bankası'nın, katılıyorum onun için yorumlarınıza. Çözümlenip sonuca bağlanması gerekiyor. Bu da Merkez Bankası'nın itibarını olumsuz etkileyen bir faktör ortaya çıktı. Şimdi bunu bir şekilde aslında halletmek, ortadan kaldırmak gerekiyor. Aksi takdirde 2024'ün hakikaten bir programı ortaya koyup işin esasına odaklanma yılı olmasını biraz daha ıskalarsak o zaman 2025'ten böyle bahsetmeye başlayacağız diye düşünüyorum ben. O da kötü tabii.
Hocam bu Merkez Bankası tarafında bir başka boyuta geçmek istiyorum. Şimdi önümüzde malum bir faiz arttırımı meselesi var. Faizle ilgili beklentinizi de sorarım, politika faiziyle ilgili ama şimdi bir durum ortaya çıktı. Bir bütçe açığıyla ilgili olan açıklama, nakit bütçe açığıyla işte sonuçta bütçe açığı olarak konuşulan ama henüz ödenmemiş olan kısım arasında ciddi bir fark olduğunu ortaya koydu. Bugün bizim Serhat Gürleyen de yazmış, İş Yatırım Araştırma Müdürü, direktörü.
Direktörü.
Şimdi bu seçim öncesinde böyle bir 750 milyar lira gibi bir rakamın piyasaya çıkabileceğine dair bir şey de var tabii, bir bekleyiş de var. Halbuki para politikasının etkinliğinin sağlanması açısından Merkez Bankası'nın böyle piyasadan sürekli para çekmeye çalışması değil, piyasaya net borç verici olarak olması gerekiyor. Burada bir dengesizlik oluştu. Bu bir hocam. Biraz uzun söyleyeceğim ama kusuruma bakmayın. Alaaddin Aktaş da yazıyor, diyor ki ya Ocak ayına ilişkin endişeler var. Hani %8 belki üzerinde enflasyon olabilir aylık. Ama diyor Ocak'taki endişe daha bitmeden Şubat'ta başladı. Çünkü Ocak'ta gelen akaryakıt zamlarının önemli bir kısmı Şubat'a doğru da sarkacak. Orada asıl şeyini kendisini gösterecek. Yani burada etkisi %11 ise orada etkisi %28 olacak. Yani Ocak'ta %11 ise Şubat'taki etkisi %28 olacak. Nasıl değerlendirmek lazım hocam?
Şimdi herhalde iki tarafı var. Birincisi deprem harcamalarının bir şekilde aslında bütçe performansını olumsuz etkileyebileceğini düşünüyorduk.
Evet.
Ama hani ne yapıldığını bilmiyorduk. <laughs> Bu konuyla ilgili olarak Aralık ayında birdenbire şey açıklandıktan sonra, nakit bütçe dengesi açıklandıktan sonra emanet hesabındaki bu şişkinlik ortaya çıktı. Yani meğer işler yaptırılmış, yapılmış, tahakkuk son Aralığın sonunda gerçekleştirilmiş, para ödemeleri şimdi 2024'e kaldı. Dolayısıyla Serhat Bey'in söylediği şöyle son derece doğru. Bunun şimdi manası ne? Ocak ayında mı tamamen ödenecek bu? Bir taraftan bakınca da hazinenin şeydeki Merkez Bankası'ndaki hesabı durmadan oynuyor. Orada bir ara 750 milyar falan bir toplanmış para vardı. Hani o da piyasadan likiditeyi geri almanın yöntemlerinden biriydi. Hazine borçlanıyordu. Şimdi onun ne hızla harcanacağı, yani tahakkukun nasıl nakit harcamaya dönüşeceğine meselesine geldik. Bunun sonucu açık herhalde. Bu seçimler için özel bir harcama değil, zaten yapılmış, tahakkuk etmiş olan harcamaların hızlı bir şekilde piyasaya şimdi likidite şeklinde verilmesi demek. Merkez Bankası'nın işini tabii ki daha da zorlaştıracak, enflasyonla mücadele programını daha da zorlaştıracak bir durumla aslında karşı karşıyayız. Orada Tartışılacak bir şey yok. Ama diğer taraftan da bütçenin kendisine de bakınca şeyi unutmayalım. Yani hakikaten demek ki bir rekor olacakmış bütçe açığı. Normal şartlar altında bırakılsaymış. Normal şart şu: eğer KKM ödemeleri Merkez Bankası'na devredilmeseymiş, ondan sonra bu aradaki vergi artışları yapılmasaymış, demek ki biz %10'larda falan bir açıkla karşılaşacağız. Yani tarihi bir bütçe açığıyla karşılaşacakmışız. Bu yalnızca bu seçimin bedeli değil, geçen seçimin bedeli olan aslında, yani şeyde hani artık makule dönelim, çok para harcadık, durum zor diyerek aslında politika çerçevesini değiştirdiğimiz geçen seçim, Mayıs'taki seçimle birlikte zaten çok arttırmışız demek ki harcamaları zaten. Şimdi dolayısıyla bu seçimde zaten harcadığımız parayı ödeyeceğiz, öyle gözüküyor. Onun getirdiği bir likidite genişlemesi piyasada olacak. Zaten bir problem vardı. Yani şöyle problemlerimiz vardı. İşte bu ödünç rezervler nedeniyle zaten bir Türk lirası veriyoruz. Yani Merkez Bankası döviz alıp bu benim işte brüt rezervimi arttırıyor diye dövizi kenara koymak için zaten Türk lirası likidite veriyor piyasaya.
Swap yapıyor bankalarla.
Zaten evet, TL karşılığı döviz swapları yapıyor zaten. Şimdi işimizi, ya Merkez Banka'nın işini aslında bu performansla çok fazla arttırmış olduk. Dolayısıyla demeye çalıştığım oydu aslında. Güzel bir nokta oldu onun için bu soru. Merkez Bankası'nın itibarının son derece önemli olduğu bir geçiş noktasındayız şimdi aslında.
Aynen.
Yani kararlılığını mesela 25'inde göstermesi lazım. Hani bir kararlılık gösterisi yapması lazım aynı zamanda. Ama şimdi yapacağı her kararlılık gösterisinin bence şeyini, hani etkisini iskonto eden bir sürecin içine girdik bu tartışmalarla aslında. Yani çünkü şu anda tartıştığımız şey öyle değil mi?
Yani
Siz oraya gelmediniz. Bu Merkez Bankası yönetimi kalır mı kalmaz mı diye manasız bir tartışma ortaya çıktı bence. Onun için bence hani benim odaklanmamız gereken nokta para politikası uygulamasıdır demeye çalıştığım o. Yani hani dere geçerken şimdi tam bu yılın içerisinde bir de at değiştirmenin bana bir manası yokmuş gibi geliyor doğrusu.
Hocam Hakan abi nezaketinden o konulara hiç girmiyor tabii ama sosyal medyada başkan alıp başkan yardımcısını koyanlar falan bolca var yani, görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur.
Çok yazık olur.
Ya merak etmeyin falan deyip hani de çok da piyasa etkilenmez gibi yorumları da gördük hani.
Yani
Bunlar yapıldı.
Yapıldı.
Hafta sonu bayağı bir.
Hocam biraz önce bir kavram koydu ortaya. Yığınak hatası dedi. Yani epey bir daha önce yaptıklarımızı yediğimiz hurmalar da denebilir. Ama
Demedim onu artık televizyon şey yayın.
<laughs> yok hocam gördüm, yığınak hatası çok çok net, çok güzel bir kavram. İzninizle kullanırız biz de bunu, yaygınlaştıralım. <laughs> Ama gerçekten yazık olur. Buna artık ne hatası deriz bilemiyorum. Böyle bir iletişim hatası olmanın çok ötesine geçer.
Yok, bu iletişim.
Eğer öyle bir başkan değişikliği, politika değişikliğine varan bir takım şeyler, çok yazık ederiz.
Ya bu son yaşanan ama iletişim kazasıyla ilgisi yok. Bu kendi içinde bir hani vaka diyelim.
Yok, yok. Yönetememe.
Üzerine sıfat takmayayım.
Bak ama işte şu tarafını unutmayın. Bence şu tarafını da unutmayın. Ya ben bunu ilk duyduğumda, bu Sözcü'deki haberden epey önce duyduğumda şöyle bir şaşkınlık vardı Merkez Bankası'nda çalışanlarda aslında. İşte ya çocuğa yan tarafta oda yaptırdılar. İşte arada gidip onu orada emziriyormuş <coughs> vesaire bir tartışma vardı. Yani bu aslında böyle bir hadiseyle hiç karşılaşmamış olmakla da alakalı. Yani ilk kadın Merkez Bankası Başkanımız yakınlarda işte 10 küsür ay önce bir bebek doğurmuş.
Aynen.
O bebek hala emziriyor bebeğini.
Ne yapacak yani?
Dolayısıyla bu bence hiç karşılaşmadığımız bir durum. Ne yapacaktı? Şimdi erkek Merkez Bankası <laughs> başkanlarının yaptıklarına işte o, yine aynı odaları <laughs> aynı şekilde başka şeyler için kullanıyorlardı sonuçta. Ama bu alışık olmadığımız bir durumla bence ben büyüdüğünü düşünüyorum. Yani bu kadın olmak da zor iş herhalde yani. Bu tarafını da dikkate alalım bence tartışmanın.
Evet.
Evet, evet.
Tamam hocam.
Alışmadığımız bir şey, ilk kez olduğunu unutmayalım yani.
Peki. <laughs> Bu arada Kamil Yılmaz, Profesör Doktor.
Biz konuya odaklandık. 5 Ocak yani.
Peki, Profesör Doktor Kamil Yılmaz hocama selam ve sevgilerimi gönderiyorum. O da bugünkü manşetle ilgili bir notu var Hakan abi. İzinle okuyayım. Güven hocam da belki bu konuya değinir son olarak. Diyor ki günaydın Barış Bey. O zaman bir soru diyor. Nisan 2022'den bu yana yayımlamadığı TÜİK madde bazlı fiyatları ve bölgesel enflasyon oranları neden yayınlamıyor? Ben de bunu sormak isterim demiş. Hani madem böyle bir haber ortaya çıktı. İşte ENAG'ı yorumluyor <clears throat> TÜİK ama o zaman diyor kendisi niye 2022'den Nisan'dan beri madde bazlı, şimdi kaldırıldı çünkü o bildiğim kadar.
Haberi,
Eskiden insanlar oradan bakıp bazı hesaplar çıkarıyordu. Bölgesel enflasyon oranları da neden yayınlanmıyor demiş.
evet. Haberimizi belki bir daha hatırlatmakta fayda var.
Evet.
Çünkü hocam belki tam detayları duymamış olabilir. Hocam Maruf Buzcugil bir haber yapmış. TÜİK'ten edindiği bilgileri bizimle paylaşıyor. TÜİK meğerse bu hissedilen enflasyonu hesaplıyormuş. Onu kapalı devre izliyormuş ve hesaplanan artışı da 2023 için %129 olarak, yani açıklananın iki katı bir hissedilen enflasyon olduğunu <coughs> TÜİK söylüyor, evet.
TÜİK söylüyormuş. Buyurun hocam, sizin yorumunuz nedir buna?
Ay burada denecek yani biraz evvel şey dediniz, ENAG'ın yöntemini eleştirdi vesaire. ENAG'ın varlık nedeni TÜİK zaten. TÜİK bence geçmişten gelen, hani biz istatistik toplamaya, istatistik yayınlamaya yeni başlamış bir ülke değiliz sonuçta. Değil mi? Zaten bu işi uzun bir süreden beri başarılı bir şekilde yapan bir kurumdu TÜİK. Bence TÜİK görevini yapamadığı için aslında şimdi orada bir çeşitlenme ortaya çıkmaya başladı. İstatistik derleme işinde. Bu iyi bir şey değil. Bir an evvel aslında yalnızca Merkez Bankası'nın bağımsızlığı sorunumuz yok. Nisan'da yapılması gerekenlerin bir tanesi de bence TÜİK'i Avrupa Birliği normlarına da uygun şekilde bağımsız bir enstitü haline dönüştürmek herhalde ilk yapılacak işlerden biri olmalı. Yani bu şeyle, siyasetle, idareyle olan bağlantısını kesmek son derece önemli. Çünkü sonuçta eğer bir ekonomi politikası tasarlıyorsanız, sürecin nasıl gittiğini görmek istiyorsanız sizin de malumata ihtiyacınız var zaten. Yani başarılı olup olmadığınızı görmek için malumata ihtiyacınız var zaten. Onun için inanırım hesaplıyor olabilir. <laughs> Hesaplıyor olabilir yani vermek için. <laughs> Asıl durum şöyle diye olabilir ama nedir? Ayıptır yani bence. Başka ne diyeyim? Ayıptır.
Hocam sonuna geliyoruz ama değinmeden geçmeyelim Hakan abi. Biz işte bunları konuşuyoruz ama bir de yapay zeka denen bir gündem var.
Evet.
Davos'ta da konuşuldu.
Davos'ta da çok konuşuldu, evet, haklısın.
Ben hocam yazınızdan tek cümle şunu çıkardım. Teknolojinin kötü yanlarını, yani bir teknoloji ortaya çıktığında, yeni bir şey ortaya çıktığında bunun kötü yanlarını düzeltmek 50 yıl alıyordu. Hani sonrasında törpülemek diye hocam yazmış. Ama şimdi bu günümüzde daha 50 yıl beklemeye gerek yok. Daha kısa vadede bunu halledebiliyoruz'a getirmiş. Yine Daron Hoca'nın da kitabına, son kitabına da atıf var. İstersen Hakan abi onu da değinelim, böyle mi veda edelim hocam?
Ne dersin?
Buyurun hocam, yazınız.
Tabii ki. Ama hocamla belki daha sonra bu, çünkü iş dünyasını çok yakın ilgilendiren bir konu.
Bunu
Bunu sonra bir ayrıca da ele alalım, bu yapay zeka meselesini.
Yapay zeka. Buyurun.
Valla şimdi bunu böyle hani hızlı bir şekilde nasıl <laughs> değerlendirileceğini bilmiyorum. Şunu söyleyeyim, teknolojik değişim bu dönemin içinde bulunduğumuz sürecin en önemli gerçeklerinden bir tanesi. Dolayısıyla bütün iş yapma biçiminin hızlı bir şekilde değişeceği bir sürecin içerisindeyiz. Belki yerine oturtarak söyleyebilirim bunun ne olduğunu. Hani Avrupa Birliği çerçevesinde ikiz transformasyondan bahsediyoruz. Dijital ve yeşil dönüşümden bahsediyoruz sonuçta. Aslında yapay zeka teknolojileri bu dijital dönüşümün bir parçası diye bakılabilir. Dijital dönüşümün bir Donanımla ilgili bölümü var. O da işte daha fazla, çünkü dijital dönüşümle birlikte aslında elden geçirmemiz gereken malumat hazinesi giderek büyüyor. Dolayısıyla onu bir şekilde işlememiz gerekecek önümüzdeki süreçte. Bunun bir donanım tarafı var. İşte çip teknolojisindeki gelişmeler, daha becerikli, daha çok iş yapma kabiliyetine sahip çiplere ihtiyacımız var. Quantum computing ile ilgili gelişmeler, daha hızlı proses etmemiz gerekiyor bütün bu biriken malumatı aralarında bağlantıları kurarak. Tabii bunun bir de yazılımla ilgili, software ile ilgili bölüm var. İşte yapay zeka teknolojileri orada devreye giriyor. Dolayısıyla bu büyük veri hazinesini, dijitalleşmeyle birlikte ortaya çıkan bütün bu verileri sağlıklı bir şekilde değerlendirebilmek için aslında ve de bundan sonra bu verileri nasıl kullanacağımızı kararlaştırabilmek için bu yeni teknolojilere doğru bir gidiş var. Bu da hayatın her alanını aslında etkileyecek gibi gözüküyor. İsterseniz şöyle bir örnekle şey yapayım. Geçen gün otonom vasıtalardan bahsetmiştim. Hatırlarsınız mesela. 1989'da Tiananmen Meydanı'nda, bu Çin'de gösteriler ortaya çıktığında hepimizin aklında kalan bir resim vardı. Bir tankın önünde, bir tank, hatta birkaç tankın önünde bir öğrenci olduğu söylenen biri duruyordu. Ondan sonra tank önce bir sağdan soldan geçmeye çalıştı. Sonra durdu tank. Şimdi burada biz öğrenciyi biliyoruz. Tankı durdurdu diye. Sonra da üstüne çıkmıştı hatta. Ama burada unutulmaması gereken nokta şu. O tankı bir insan kullanıyordu. O tankın şoförü diyeyim, o subay, o asker sonuçta orada durdu. Onu seçti yani. Durmayı seçti. Dolayısıyla şimdi oradaki öğrencinin ne olduğunu bilmiyoruz. Daha sonra 89'dan sonra o tanktaki aslında o tankı kullanan şoförün ne olduğunu da bilmiyoruz. Şimdi bu tankların artık otonom vasıtalar haline geleceği yeni bir sürecin içinde olacağız. Şimdi o insan orada kendisine bir talimat da verilmiş olsa bence bir hani bir kahraman arıyorsak orada yalnızca o tankın önünde duran çocuk değil, bence aynı zamanda o tankı o gün orada durduran kişi de kahramanlardan bir tanesi. Şimdi dolayısıyla yeni dönemde ama bunu kendi kendine yapacak tank.
Ya da devam edecek.
Dolayısıyla bunu da neyle, nasıl, işte bunu nasıl öğrenecek? Yani nasıl davranması gerektiğini bir talimat verilecek ona. Dolayısıyla bu talimatı ona kimin verdiği, onu kimin eğittiği, ne yapması için eğittiği, belki yüzüne bakacak. Ha bu zaten bizim sevmediklerimizden bir tanesi, bunu ezip geçeyim diyecek. Hani öyle farkına da varabilir sonuçta. Çünkü makinaların öğrendiği yeni bir çağın başlangıcındayız. Dolayısıyla şimdi bu kararları kim verecek? Yani şöyle düşünelim.
software kendi kendine nasıl davranacağını, bundan sonra önüne hedefine ulaşmak için, çünkü ona bir hedef veriyorsunuz. O hedefe ulaşmak için ortamı da dikkate alarak bir yol bulmaya çalışıyor. Ve ama ana amacı o hedefe ulaşmak. Buraya git uçur diyorsunuz mesela. İşte ana amacı otonom vasıtanın oradaki amacı o. Tankta öyle bir şey olacak sonuçta bundan sonraki dönemde. Dolayısıyla bence düşünmemiz gereken şey o işte. Yani o gün orada duran tank demek ki belki durmayacak bundan sonra. O zaman peki bizim bu teknolojiyle olan ilişkimiz ne? Bu bizim bu teknolojiyle olan ilişkimiz aslında bu öğrendiğine göre, kendi kendini öğrendiğine göre bir çocukla ebeveyni arasındaki, anne babası arasındaki ilişki gibi. O zaman sorumuz şu: peki bunların ebeveynliğini kim yapacak? <laughs> Yani ana üzerinde düşünmemiz gereken bazı alanlarda bunu yasaklayacak mıyız?
Aynen.
Bu konulara girme mi diyecek? Ya bunu ya şimdi yapacağız ya da hadise ortaya çıktıktan sonra, bu geliştikten sonra bu konuyu düzenlemeye çalışacağız.
Evet.
Öyle değil mi? Sonradan düzenle. Şimdi ana yürütülen tartışma aslında bununla alakalı bir tartışma. Üzerinde durulan. Çünkü bu her konuyla ilgili. Mesela Adalet Bakanlıkları bazı ülkelerde bu tür software yazılımları sayesinde hakimler, savcılar doğru işlerini doğru yapıyorlar mı? Onları da takip ediyorlar aynı zamanda. Yani Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu'nun işini aslında yapay zeka ile birlikte yapmak, çözebilmek aslında mümkün. Bakarsan hani şeyleri görebilmek mümkün. Bir ara öyle demişti ya Yargıtay'dan biri. Vicdanla cüzdan arasında sıkışmış davaları tespit edebilmek aslında mümkün sonuçta. Dolayısıyla bu yalnızca bu da değil. Aslında böyle bu listeyi upuzun yapabilmek, hayatın her alanına, şirketler kesimi açısından da hayatın her alanına geniştirebilmek mümkün. Şirketler kesimi için önemli olan tarafı aslında şeyi de mümkün kılan bu şimdi. Yeşil dönüşümü mümkün kılan da aslında bu malumatı derleyebilip değerlendirebilir hale gelmemiz.
Evet.
Yani yeni parametrelerle dünyayı aslında değerlendirebilir hale geleceğiz. Bu dijitalleşmenin sonuçlarından bir tanesi, bu da yapay zeka ile yürüyecek önümüzdeki süreçte. Dolayısıyla hani şu anda şeyi bilmiyoruz. Hangi alanlarını kısıtlayalım? Hangi alanlarda serbest bırakalım? Ana tartışma onun üzerinde yürüyor. Çünkü hani bu ortadaki malumat hayatımızın her alanıyla ilgili olduğuna göre bence ve giderek büyüdüğüne göre bu malumat havuzu bir silo bu. Dolayısıyla onun içindeki her konu, hani insani olan hiçbir şeyin ona yabancı olmadığı bir dünya var yapay zekanın önünde sonuçta.
Peki hocam.
Bu yalnızca insani olan bölüme de değil, işte hayvanlar arasındaki konuşmaları takip etmek mümkün mü? Onların değil mi? Geçen bu hafta öyle yazılar da okudum, hatırlıyorum ben. Dolayısıyla hani şeyle, doğayla insan arasındaki ilişkileri de yeni bir düzleme oturtabilmekte de ne katkısı olur diye tartışılıyor sonuçta.
Evet.
Yani dolayısıyla daha çok işimiz var, öyle gözüküyor.
Evet.
Doğru ya, hukuka ilişkin analiz.
Burada da önemli olan, Önemli
Pardon.
Son cümle hocam.
olan kimi güçlendir, ne yapacağımız yani.
Evet.
Bu bizim neye ağırlık vereceğimiz. Çünkü ilk aşamada bu zaten güçlü olan elitleri güçlendiriyor. 50 yıl alan oydu. Bence Daron'la Simon Johnson'ın kitabında ortaya konan en önemli şey, sistem çok hızlı bir şekilde yeniliğe adapte olabiliyor. Ama sistemin eleştirisi, yani burada bir yanlışlık var, bir bozukluk var, eşitsizlikler artıyor diyen eleştiri zaman içinde sistem iyice oturduktan sonra, yani eleştiri sürecin başında, yani şöyle düşünebilirim, şunlarla söyleyebilirim. Kapitalizm son derece hızlı adapte olurken yeniliklere, sosyalizmin aynı hızda adapte olabilme kabiliyeti yok. Çünkü eleştiri çok rigid, düne ait çünkü. Halbuki yeni bir şey oluyor, yapı değişiyor sonuçta. Dolayısıyla onun için bir 50 yıl sürüyor. Daron'un kitabından benim gördüğüm şey o. Bak anlattıklarına, o malumat zenginliğine bakarsanız bir 50 yıl falan sürüyor. 50 yıl çok uzun. Şimdi de o durumda değiliz kendi aramızdaki ilişkiler açısından. İşte bu siz demin sosyal medyadan falan bahsettiniz. Yani daha hızlı yapabiliriz herhalde bunu diye düşünüyorum ben.
Peki hocam. Valla dinleyesi geliyor hocamın saatlerce ama süremizin sonuna geldik.
Aynen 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 ve yani hakikaten yapay zeka eksiklik hissedecek mi? Bu ilginç. Sıkıntı duyacak mı ya böyle bir problem var filan diye.
Evet.
Ve de tabii kimden öğreneceği de çok önemli. Hukuku mesela Anayasa Mahkemesi'nden mi yoksa Yargıtay'dan mı öğrenecek?
<laughs>
Bak yine tehlikeli yerlere geliyorsunuz.
Aynen Hakan abi <laughs> ince gördü.
Ama insanın aklına geliyor hocam, ne yapalım?
Evet.
Doğal zeka da bunu getiriyor.
Doğru.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Çok çok teşekkürler hocam.
İyi.
Aklınıza sağlık.
Güven Sak bizlerleydi.
Sağ olun.